Herkese günaydın. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi Pazar. Uzun bir zamandan beri e, video çekemiyordum. Malum kurslar açıldı, bir yoğunluk var. Bugün de direksiyon sınavımız var. Şimdi direksiyon sınavına gideceğim ama yolumuzun üstünde bir tane yokuş var. E, bu yokuştan inerken genellikle acemilerin yaptığı şeyler var. Mesela frenle inmek. E, vitesle inmeyi göstereceğim. Frenle değil arkadaşlar. Frenle kesinlikle inmiyoruz. Frenle yokuşu çok, eğer büyük bir yokuşsa, uzun bir yokuşsa, uzun bir yolsa frenle indiğimizde balatanız bitecektir. E, diskiniz bitecektir. Kaliperleriniz ısınacaktır ve sonunda olumsuz, e, istemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Vitesle ineceğiz. Nasıl ineceğiz? E, onu göreceğiz. Belki direksiyon sınavından birkaç görüntü atabilirim. Eğer güzel bir şeyler bulursak, olursa. O zaman geçiyoruz. Evet, şimdi yokuş aşağı bir yerdeyiz. Ee, biraz da uzun bir yokuş. Bu yokuşta kesinlikle frenle inmiyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey yola çıkıp göstermek. Şu an birinci vitese attım. Evet. İkiye attım. Ve sadece vitesle ineceğim. Bak. Hiçbir şeye basmıyorum. İkinci vites. Ve aracımız kendi kendine iniyor yokuştan. Kimileri buna motor freni diyor. Evet, şu an boşalıyorum. Işığa geldim. Evet. Bu kadar sadece. Ee, bu bilgiler hayatidir, önemlidir. Ee, belki şehir içinde çok fazla yapamayabilirsiniz önümüzdeki araçtan dolayı ama e, uzun yolda, özellikle uzun yolda, otobanlarda, inişlerde yokuş aşağı çok fazla olabiliyor. Çok uzun bir kilometrede yokuş aşağı inebiliyorsunuz. Bunlar da e, uzun yolda aslında çok işinize yarayacak şeyler bu e, vitesle inmek. İkinci, eğer yol çok uzundur, ikinci vites değil üçüncü vitese atarsınız araba daha rahat insin diye. O anki arabanın hızına göre e, vites ayarınızı yapabilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kayıta bekliyorum Gaziantep'teki herkese. İyi pazarlar.